Selam arkadaşlar. Merhaba, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunun gizemlerini araştıracağım. Çok garip bir şey olacak. Bugün oyunun gizemlerini araştıracağız. Evet arkadaşlar, ilk gizemimizde başlayalım. Oyunun hikayesini birazcık teoride uzatacağım. Bu benim teorimdir. Yani gerçek olur mu olmaz mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama bence gerçek olmaz bunlar. Neyse. İlk gizemimizden geçelim. Evet arkadaşlar. Bilim insanın küçültme aleti varsa bence bir tane daha büyütme aleti vardır. Ve o büyü- büyütme aletiyle ilk denek olarak bizim Chica'mızdan önce bir tane daha Chica kullandı. O da başka bir yerine aitti. Ve bu Chica burada hapsolmuş durumda. Öbürkü güncellemelerde buna bir şey gelir mi bilmiyorum ama yani böyle. Ve bir tane daha gizemimize geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, çölde bir tane daha buradayız. Şunu tıkladığımızda onu gülüşünü seviyorum. Tam ölmelik diyor. Acaba kimden bahsediyor? Bundan bahsediyor olamaz arkadaşlar. Başka birisinden bahsediyor. Yoksa bilim insanından. Evet arkadaşlar, yani bir tane daha bölümümüze, gizemimize geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, öbür gizemimizden. Arkadaşlar, bütün her yerde bu bu normal kaplumbağanın her yerde kaplumbağa yok ama sadece kaplumbağa köyünde var. Chica taktığını görürsünüz. Öbür yerlerde de var. Öbür yerleri de göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'nde de bir tane Chica var. Çölde var mı acaba? Ben uzun zamandır bunlara dikkat etmiyorum ama çöle bir bakmaya gidelim. Evet arkadaşlar, çölde de bir tane var. Kocaeli'de yok arkadaşlar. Ama Kocaeli'de de yok. Neden? Çünkü bilim insanı o yaşayanlar. Evet arkadaşlar. O zaman neden? O zaman neden Kovan'da yok? En son nerede kalmıştık? Kocaeli'de. Kocaeli'de neden hiç bir Chica yok? Chica taşıyan böyle şeyler yok.
Neden acaba? Çünkü bilim insanı onları Chica'yı sevmediği için Chica'yı sevmediği için bütün Chica üstüne Chica gördüğü her şeyi öldürdü. Öldürdüğünün üstüne bastı arkadaşlar yani. Çok garip bir şey. Kovanda neden yok sence? Sizce? Kovanda bence bence kovanda neden yok? Yine bu zaten artık bence doğ- doğrulanma seviyesinde. Profesör ve ve bizim kötü kardeşimiz işbirliği yapıyor. İşbirliği yapıyor arkadaşlar. Bu zaten bence doğrulandı. Yani neden kovanda yok? Çünkü çünkü öbür kişiler, yani bizim kötü kardeşimiz o Chica taşıyan her şeyi o elindeki silahla öldürdü arkadaşlar. Bu korkunç bir gerçek ama bunu bilmemiz lazım. Oyunun gerçekleri bu kadardı. Daha da fazla böyle oyunun gerçekleri istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu like atarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kal.